Can't get no sleep.
Kayra bir daha yap. Kayra sesi bir daha ver.
Ses mi?
Sesi bir daha ver o sesi.
Ee,
Ee, başlatabilirsin geri zekalı.
<laughs> Abi ne diyor? Amına koyayım kaldır elleri. Amına koyayım vururum.
Ananı sikerim. Uzak dur.
Latırız. Yanıma gelir misin kardeşim?
Vururum.
Abi kiliseye gelsene ya.
Gelsene sana bir şey konuşacağım gel.
Aa, herkesi vururum, mermi ver.
Götün başın ayrı olmasın gel benimle. Gel.
Mermi ver bana mermi.
Gel lan ya, bulacağım ben sana mermi gel. Beni dinliyor musun?
Ne yapacağız abi?
Bak beni dinle, Bekir'i vur.
Ama ben sana şimdi güvenemiyorum.
Bak Bekir'i vur. Bak o ben eğer ki kurtsam beni cümle alem siksin.
Abi. Anamı siker.
V I L L A G E R. Kodladım.
G E R. Ha doğru dedin. Helal olsun.
Tamam dinle. Şimdi git Bekir'i yap diyemez. Gel.
Mermi var Celil, mermi.
Mermi varmış.
Abi anamı siker.
Gelsene buraya. Mermi varmış.
Nerede?
Nereden nereye, nereden nereye döndü Türkiye? Nereden nereye?
Aç kapıyı.
Gel.
Aa, orospu çocukluğu var burada. Kim kilitledi kapıyı, kim kilitledi?
Ne?
Amına koyayım vururum.
Gel gel gel.
Ha.
Silahı versene bana.
Aramızda kalsın.
Bankai.
Tamam mı?
Ne?
Aramızda kalsın.
Kamishini no yari.
Harry Potter! Harry Potter! Harry Potter! Harry Potter! Karate yemin ederim akşam seni. Harry Potter!
Kapıyı
Harry Potter!
Kapıyı kır kır kır.
Yemin ederim Harry Potter!
Kapıyı kır, kapıyı kır, kapıyı kır.
Destek.
Harry Potter! Harry Potter! Harry Potter!
Amına kodumun çocuğu.
Tüm mahalle duysun!
Gel gel.
Harry orospu çocuğu Sikin anasını!
Vur orospu çocuğu, vur vur vur.
Ananı sikin.
Lan vurdum.
Ya senin ananı sikeyim ya.
Tam bitti.
Kim?
Ben burada kaldım.
Nasıl bitti abi?
Ne bileyim onu bitmedi mi?
Abi adam
Kıçı kıçı.
Beni, beni kurtarsanıza, beni kurtar.
Kıçın kıçın!
Aa geldi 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 geldi.
Beni sal. Beni salsana. Beni sal vallahi bak ben burada hareket edemiyorum. Bak ben hareket edemiyorum. Beni sal. Beni sal.
İkiniz salağı sik... Beni siktir et, beni görmedin. Sen git git.
Gel Kaan ben. Amına kodumun gerizekalısı.
Kaan abi seni koruyacağım ha. Kaan abi seni, seni koruyacağım ha yemin ederim.
Abi temiz mi buralar?
Ben Kaan abi derim. Ben Kaan abi derim. Beni ellemedi. Ben sizi koruyacağım.
Sen beni Instagram'dan
La klep! Sen bir orospu evladısın. Siktir git.
Ne haber?
Git.
Ne haber abi? Ben ne
<laughs> La klip. La piç.
Nereye?
Onu çocuğu öldüreceğim.
Öldü.
Beni öldürme bak, beni öldürme, bekle.
Ben öldürdüm.
O kliple görüşeceğim.
Tamam.
Yanlış firma amını siktiğim.
Ben öldürdüm onu.
Öldürdüm mü onu? Onu var ya sikeceğim.
Tavşan mı?
E, klip burada mı klip?
Ha. Kanka bir şey diyeceğim. O zaman bir şey
Aa krep
Oğlum.
diyeceğim.
ölmüş.
Sipo, Sipo, Bekir.
Aramızda Ege konuş.
Abi
Evet.
Daniye mi Kaan'a mı?
ee, iki ilk
Hangisi?
E, benze Kaan.
Kaan'ı asalım, ondan sonra
Kaan asalım beyler.
Tamam.
Dani'yi asarız.
Tamam.
Hayır
Haydi.
Kaan'ı mı asıyorsun?
Kaan'ın
hayır hayır. İlk beni
Allah
diyeceğim bir şey var mı?
asmayın. İlk beni asmayın.
Akbar.
Dur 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 kanka.
Kaan beni bulamadın değil mi?
Ya ya dur
Ee,
He?
dur dur ya ya.
Dur dur dur. Ben Dani'ye verdim.
Yavşak.
Ben Dani'ye verdim. Bak bak.
Ya ya ya.
Niye verdin?
Bak bak Dani'ye ver. Oğlum ananı
Hayır hayır, Dani rahat ol.
Kanka diğeri diğeri Dani zaten.
sikeyim.
Dani rahat ol.
Diğeri Dani zaten.
Geri zekalı piç.
Diğeri Dani.
Benim. Nereden biliyorsun benim olduğumu?
Da Dani
Oye.
Eee
dürbünle izliyorduk, bak bak bak
Dani, diğer köyden Bekir abi diye bir orospu
dürbünle siz,
dürbüne bak Dani.
çocuğu vardı.
sizi izliyorduk. Ben Sipo Bekir.
Şu orospu çocuğu var ya bak, tavşan orospu çocuğu.
Evet, anasını
İttifak yapmış bizle.
Şu şu orospu
siktim evladı bu.
Kim?
çocuğu.
Değil mi?
Her şeyi
Gel gel.
Ben yapmadım oğlum, krep
Ben
Gel gel.
yaptı.
Kiliseye gel.
Salak salak ittifak yap.
Ağzını gözünü sikerim şimdi ben seni yavşak.
Abi saklambaç oynayalım mı? Saklambaç oynayalım mı?
Tamam oynayalım.
Saklambaç oynayalım mı?
O zaman bu e, Dani'ye söyleyin gitsek kiliseye bir saklanalım buraya.
Dani kiliseye gir. Bu köydeyiz, tamam, bu köydeyiz.
Bak diğer yere giderseniz öldürürüm sizi, tamam mı?
Nereden nereye?
Yo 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 diğer köye gitmeyeceğiz, bu köydeyiz.
Hadi.
Diğer köye gidiyor.
Tamam ay, ay sıkış yok. Spo.
Bir git oradan, kural koyma.
Ay oğlum ben gizlen bir orada kal ya. Hayır oğlum sıkma şu kız bulsun bizi. Ya buraya saklanalım bir yer.
Abi o zaten bulamaz. O alkolik alkolik.
Lan onu saklan ya, bir şey olmaz. Alkol mü içmiş?
Abi içki.
Ne ayyaş oğlum bu?
Oğlum kilit milit yok mu, kapıyı kilitleyelim.
Altı,
Hayır hayır kitleme yok.
Kapıyı kilitleme.
Kitleme yok, sakin ol, bağırma.
sekiz, dokuz,
Lan Spo.
on, on bir.
Abi he.
Nereye saklandın? Onu bana bir yer söyledi, gireyim oraya.
Abi gel buraya. Göt deliği yeri buraya. Sen buraya biliyor musun?
Nere?
Göt deliği yeri gel. Bak buraya burada böyle durunca gözükmüyorsun. Böyle giriyorsun.
Dur bakalım bekle.
Burada dur böyle.
Tamam öyle kal. Ben mesela sarzacağım kurdu bakayım görebilecek mi seni? Ama giden oraya. Tamam mı?
Burada gözükmüyor. Tamam tamam.
Ha giden oraya gel. Ben giden oraya. Tamam bekle. Lan sikerim ha yavşak.
Kanka bu ses, bunun sesi ne böyle?
Yerleri.
Kanka şunun sesini
<laughs>
Ya dur dur.
dinlesenize, bu ne oğlum böyle? Sese bak Allah
Tani ama Ege indir.
Lan
aşkına.
Ege indir.
sesime vurmayayım.
Ege indir sen.
E geldi. Sesime
Beni burası
Lan
öldürmeyeyim.
beni vurursan topsun bu arada.
vursana. Ya vur gel hadi işimiz var gel. Şimdi Bekir'in yerini söyleyeceğim. Gel gel. Bak Sipo burada, gel buraya gel buraya gel buraya. Ya gel buraya Sipo burada gel.
Yazılmış. Yazılmış. Ha bunu indir aşağı. Sonra o amına kodumun obezini indireceğiz. Gel. Gel gel burada burada gel gel. Ha burada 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 gel gel.
<laughs> Orospu çocuğu seni ha. İnf- şey mi oluyorsun? Anasını siktiğimin
Ha burada burada.
Abi nereden
Ha burada burada burada. Abi solda bir yerde çimende çimende. Bak kesin burada bir yerde.
Ananın amındayım, ne çimen arkandayım orospu çocuğu.
Hayır hayır sağ.
Vay amını siktimin yanına bak. On nasıl bu kadar hızlı lan bu çocuk?
Orospu çocuğu Ramus. Orospu çocuğu Ramus. Orospu çocuğu Ramus.
La siktir abi görünmez.
Orospu
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan oğlum ya.
Abi Bekir abi versene.
Ben Bekir'e verdim. Bekir'e verdim. Neden Bekir'e verdim diye sorarsa kesin bir o e. O kadar kendine utanıyor ki kafasına karton mukavva koymuş. Piç. Piç amına kodumun makarna kolisi. Bana niye veriyorsun yavşak? Domal lan. Domalacaksın oğlum. Yallah.
Abi
Hani
Yuuu yapan orospu çocuğu var.
İşte abi.
Efendim.
İşte abi tam bir döneksin ya.
Ya,
Döneksin İsa abi.
İşine bak.
İsa abi döneksin.
Orospu çocuğu var. Katillerle katillerle işbirliği yapan bir tane orospu çocuğu var. Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Kim o? Hangi orospu çocuğu?
Söyleme Kaan.
İsa abi döneksin dönek döneksin.
Hangi orospu çocuğu? Katillerle işbirliği yapan bir tane orospu çocuğu var. Bir tane orospu çocuğu var.
Bak sana yemin
Katillerle işbirliği yapıyor.
Döneksin
Bir tane orospu çocuğu var.
Nerede?
Nerede o?
Nerede?
Sensin lan sensin.
Burada tam burada.
Kim yapmış onu?
Var.
Kim yapmış?
Sen lan Ben seni duydum.
Bu mu? Bu mu bu mu? Kayra bu mu?
Yapmış bu. Evet evet.
Gece
İsa abi.
Abi bu gel K S'ye gel, bunu idam edelim.
Tam döneklik yaptın.
K S'ye aforoz edeceğiz, gel buraya.
İşbirliği yaptın. Amına kodumun
Takip et beni. Takip et beni, beni
Hadi yalan atma sen yaptın. Sen yaptın.
Arkadaş alalım.
Katillerle işbirliği yapıyor.
Lider gibi lider.
Sen
Yaparım oğlum.
Lider sen.
Benim için şeref benim sıradır.
Sen kendini
Yavşak.
Ya.
Lan siktir git.
Sen nasıl insansın böyle?
İşbirliği yapan, işbirliği yapan eziksin abi.
Köye, bu köye fazlasın sen, tamam mı? Allah belanı versin.
Yazıklar olsun. Lider gibi liderdin sen. Lider gibi lider. Ne yaptın sen be?
Siktir git.
Ne yaptın abi?
Siktir Siktir git.
Döneklik yaptın.
Abi ölmüş o.
Yakışmadı sana.
Seni bir kutsayalım.
İyi dom almış.
Siktim siktim anama sövdü, annemi istedi, annemi verdim.
Ya yenge bir sorun yok. Sen ama boktan
Var ya İsa, İsa abi.
Ha.
İs- İsa abi gelsene bir gel.
Ne yani ben seni konuşmuyorum.
Ne imposter mısın sen?
Gel gel.
Ama Ya bana söyle.
Gel hayır hayır gel. Sen var ya bir dönekliksin.
Gel bir siktir git.
Sen bir döneksin.
İsa abi sen
Sen
Dönekle konuşmak istiyor kendisi.
döneklik yap.
Gel buraya.
Sen var ya döneklik yaptın.
Gel Ali.
Sen niye döneklik yaptın abi? He?
Hadi söyle. Söyle. Yüzüme karşı söyle. Net ol. Yarım olma.
Gel buraya, buraya gel. Gel buraya gel.
Sen impostersın değil mi? Good.
Hayır değilim.
Ya, Merve.
Efendim.
Küçük küçük.
Aa burada burada burada. Duvarda duvarda. Ali bak burada burada. Ali orada Ali. Ali mal beni san... Oğlum sen bir salak bir orospu evladısın. Seni var ya o taş çaktığını taşla izleyeceğim. Amına kodumun çocuğu. Ya salak bir orospu evladı ya.
Seni öldüreceğim. Ben sana merhaba edeceğim. Ben benliklik yapan sana bunu İslam abi.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz.
Ya.
Doğru.
Yavşak ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yürüyemiyor ki.
Saygın olsun.
Ne?
Gel şu manzarayı izle. Ne güzel manzara var. Görüyorsun değil mi Ali? Manzaraya iyi bak. Manzarayı manzaraya iyi bakar mısın?
Dön.
Ma- bana bakma, manzaraya bak. Manzaraya bak.
Arkaya bak. Oo.
Bak ne güzel manzara. Bak bak.
Salak.
Harika.
Biri birine vurdu. Dur. Ben de seni vurayım. Ali Young.
Bakıyorum şimdi.
Ali Young. Sen kimsin?
Ya.
Ali sensin değil mi?
Ben kimim ya? Benim ben valla.
Anlamıyorum.
Sen, sen, sen bir de kut.
Anlamıyorum.
Sen adamsın sen.
Normalde
Gel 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 çabuk koş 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 koş. Burada birisi var. Koş koş koş. Burada birisi var. Koş koş koş. Koş koş.
Gerizekalı.
Amına salak ya bu Ali. Öldüren zaman ama sözü.
Kanks.
Oğlum oyunu aldı mı bunlar? Ağlamadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en iyi duosu Imposter, ikisi de kurt.
Evet.
Oğlum bunlar sesleri bana düşük geliyor. Niye?
Hayır.
Sikiyim.
Hayır. Hayır, katil Türk amına koyayım.
Düşük geliyor.
Katil Türk.
Ver ver bana ne
Ya siktir git amına koyayım. Sen böyle sen böyle siktir.
Silahla milleti vurdum amına kodum hunter'ım ben pezevenk insanın oyunda haberi olsun oyunda pezevenk.
Antu mu bu? Ya sikeyim.
Hunter'ım tabii amına kodum.
Amına koyayım.
Ali! Orospu evladısın Ali.
Ben seni gördüm biliyor musun? Kapıda gördüm.
Salak Ali.
Ben camdan seni gördüm.
Sus!
Ha.
Grappling'le burada konuştun. Grappling'i başta vurmadın, ondan sonra vurdun.
En sonu, en sonu.
Oğlum mesela Spo'nun sesini az geliyor.
Ben
Niye az geliyor anlamadım.
Kazanırsan diğerlerinin yerini sana Bu cüce bu deve.
Aha, burada
Cüce bu deve. Bu cüce bu deve.
Ben ama nefret ediyorum bu oyundan.
Başladı. Tamam cüce. Deve. Cüce. Dev ekran. Geri zekalı.
Ya uf gerizekalı. Cüce sensin tamam mı? Firavun faresi seni. Aptal. Baston.
Ali'nin sesini kısayım mı? Ali'nin düşük ki zaten. Oğlum Ali dedi anlamıyor. Anne böyle malıyor bağırıyor. <laughs> Onun öğrenmesi gerek yok.
Efendim Bekir abi.
Normalde de mala benziyorsun. Böyle daha çok
Smoke atıyorum bak.
Ay
Gir gir uzun gir.
Ama gereken onu ölürken yapıyor amına koyayım.
Salak beni burada vuramaz.
Niye Pub sekizden göremiyorsun lan?
gerizekalı duyuyorum seni.
Ya oğlum aşağıya yazıyor da roket atar bir sadece bir kişi var.
Mal seni.
Ben ki.
Orada vururum bu arada. Buradan çıkıp vurabilirim.
Nasıl çıktı?
Ya sen hayırdır?
Bok böceği neredesin? Buraya gel.
O gitti ki o.
Malspo. Lan mal.
Ben enerjiyi alıyor sonra lan daha içmeyeceğim.
Uğraştırma, he.
Devam bir limonu çay ver ya.
E, Bekir abi.
Benim lan benim o.
Mal nerede?
Nereye gitti
Ben dönüşeyim.
Ben bir İslam'ın annesine bir gideyim ben.
Bu kayıp, kayıp. Gerizekalı buralarda mı? Ali ya. Ya Twitch öbür tarafta kaldı ya. Ben şu an Ali ya.
Ay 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 ay.
Ay. Ay Bekir dur.
Ay, ay, ay. Ay ay ay.
Ay. Ay.
Hayır.
Ay ay ay. Ay.
Aşkı bilmeyene o gözler parlasın. Artık gidiyorum sadece laftasın. Gel
Lan mal buradayım lan gerizekalı ha.
Mal.
Oğlum Eren onu görmedi ha.
Dönmeyelim demiştin hani yar, İnanmıştım.
Lan gerizekalı.
Ali ya.
Olacak sevgilim, hak edecek biri.
Sevgilim.
G G. Merve.
Ya nereye girdin? Tarla faresi.
Arkandan
Merve kör müsün?
Nereye Of, kendimi çok kötü hissediyorum.
Ya söyle görmedi şu an.
Çok kötü oynadım.
Sen beni görmedin mi şu sol tepede?
Hayır. Seni iki saat aradım yoksun.
Bir şey söyleyeyim mi? Merve senin gözlüklerin burada kaç numaraydı?
Tarla faresi Düşük yani. Niye ki?
Nasıl düşük?
Bence düşük değil. Ya dört ya beş olabilir.
Merve kör olmuş olman lazım. Bekir abi vurdu.
Ya yürü git be gerizekalı. Tarla faresi seni. Nereye girsen Yani.
Tarla faresi.
Orada Twitch imposter'dı.
Ya siktir lan peze. Aa orospu. O mal la.
Helal güzel.